Herkese merhaba, ben Galina, yeni beraberiz. Bugün konumuz ne olacak? Hızlı bir şablon çalışmamız olacak. Fakat badem yapacağız. Uzun, güzel, dayanıklı, şablon sistemli jel tırnak badem şekli. İzleyelim ve yapalım.
Burada biz tırnakları görüyoruz. Her zamanki gibi zor el seçiyorum. Bu el hiçbir zaman bayan maalesef manikürü hayatta yapmadı. Hayat şartları zordur, bu yüzden olmadı. Fakat biz şimdi güzel bir iyilik yapacağız. Bayan da mutlu olacak ve biz burada mükemmel badem şekli yapacağız. Baştan yapılacağımız nedir? Standart işlem. İlk önce manikürden kütikülü ittirerek başlayacağız. Kütikülü ittireceğiz ve kuru manikürü yapacağız. Standart işlemi her yerde tırnak hazırlanışını başlıyoruz. Şimdi makine açıyoruz. yirmi derece bizi burada yeterli ve kuru manikürü başlıyoruz. Her tırnakta aynı işlemi yapacağız. Kütikülü kaldırdıktan sonra ölü derisini kesiyoruz. Kullandığım Gala yedi milim pens. Manikürü bittikten sonra bu tırnakları kesin kısaltması gerekli. Kısalttığımızda burada uzunluk olarak sıfıra kısaltıyoruz. Yanları da bir, bir tık şekilde yuvarlanarak kısalacak. Uzunluk aldık. Üst tabakası yağsını alıyoruz ve bir tık böyle törpüyle bir tarafı kullanarak geçiyoruz. Tırnakta hazırlandık. Cleanser'ı aldık. Tüysüz mendilli bu kalan tozları, yağları, her şeyini sildik. Tırnaklarımız proteze hazır. Tırnaklarımız proteze uygulamak için hazırdır. Şimdi normalde başka marka kullansak primer gerekecektik. Fakat eğer Gala marka kullanıyorsunuz, herhangi bir ürünün primer kullanmaya gerekmiyordur. Doğal tırnak hazırlatacaksınız. Cleanser'le siliyorsunuz. Direkt base'e geçiyorsunuz. Tırnaklar sağlıklı ve sert. Bu yüzden direkt ultra base'e uygulanacağız burada. Base'i alıyoruz. Az miktar kullanması gerekli. El aşağıda tutacaksınız, kaymasın diye malzeme ve burada bakın açtığımızda direkt fırça oturuyor ve her yerde yedirerek biraz fazla eklemeye gerekmiyor, sürüyorsunuz. Tüm parmak uygulandıktan sonra otuz saniye kurutuyorsunuz. Şimdi şablon takma zamanımız geliyor. Gala marka, Gala marka şablonu kullanıyorum. Neden? Çünkü sert ve alüminyum biraz yapısıdır ve badema en çok uygundur. İlk önce şablonu keseceğiz. Daha kolay ipucu ip olabilmek için siz bu yuvarlak direkt çıkartmayın. Siz onu böyle bir kesin ve nasıl ölçü almak şimdi göstereceğim. Bu yuvarlak keserek kestik ama atmıyoruz. Sadece yana koyuyoruz ve şimdi şablonunun doğru kesimi başlıyoruz. Badem olduğu için takma şekli farklı. İlk önce görelim. Ortada bir orta çizgi var. Bu çizgi üzerine biraz böyle bir hafif kıvratalım. Fakat dediğim gibi alt kağıdı çıkartmayın. Yoksa birleşir ve çıkartmasını zor olur. Ve burada tırnak biraz aşağı ittiriyoruz ve ortasını görüyoruz. Bakın ortalama nokta bu. Değil mi? Demek ki bu şablonun orta çizgi ve bu nokta, bu nokta birleşmesi gerekli, değil mi? Böyle koyacağız. Aynı anda da başlangıç noktaları görmek önemli. Başlangıç nokta bakın bu taraftan Tırnak nereden başlıyor? Buradan, değil mi? Bu taraftan tırnak nereden başlıyor? Böyle açarsak, görürsek birleşme yeri bu. O zaman ölçü alabilmek için biz şimdi parmak bir tık böyle aşağı tutuyoruz gibi. Öbür elle şöyle bir şablonu birleştiriyoruz. Bakın dikkatli. Bu düz gitmesi lazım bu çizgiyi bu nokta ile ortalamak. Ve şimdi görüyoruz ki başlangıç nokta burada. Demek burada bir işaret veriyorsunuz. Burada da aynı şekilde son noktaya gittiğimizden bakın burada da bir işaret vereceğiz. Ve ne görüyoruz? Burada işaret, burada işaret ve orta tutuyor. Şimdi bizi ne kadar derinlik kesmek gerekli? Bakıyoruz. Bakın düz başlangıç noktaları birleştirsek biz burada orta nokta ile böyle bir mesafe görüyoruz. Bu mesafe burada ne kadar oluyor? Tam bir çizgiye kadar. Demek ki şöyle birleştiğimizden ve burada şöyle birleştiğimizden net ne kadar hangi noktadan kesilecek görünüyor. Kulakları ne zaman kesiyoruz? Eğer kare yapıyorsunuz kulakları bu yanları keseceksiniz. Badem yaptığınız zaman da burada yanlardan kulaklar hiçbir şey kesmeye gerekmiyor. Sadece bu iç kısım kesin yeterli. Makas alıyorum ve şablona içe çevirerek şöyle şöyle bu işaret üstü kesiyorum. Kestik ve tekrar deneyeceğim güven olmasını için. Bir tık aşağı tutuyoruz. Yukarıdan aşağı bakıyoruz. Siz de gösterin kamerayla. Evet. Şöyle eğer girersek tamam. Bakın hiçbir boşluk burada oluşmuyor. Burada da hiç boşluk oluşmuyor. Demek bu, bu şablonu doğru kestik. Artık arka şeyini açabilirim. Arka kağıdı açıyorum ve şimdi bu yuvarlakının noktasına geliyor. Bunu arkaya yapıştıracağım. Yapıştırıyorum. Şablon kullandığınız zaman da eldiven çıkartmalısınız. Yoksa olmuyor bu işlem. Bu yüzden ben de çıkarttım. Badem için ne kadar burada kıvranacağız? Bakın sadece ucu bir, iki, iki çizgi burada görüyoruz. Sadece buradan. Neden? Çünkü insanlar çok fazla kapanıyor fakat sonra olmuyor. Şimdi biz ne görüyoruz? Bir şapka gibi bir şey görüyoruz. Sadece iki çizgi kapatıyoruz ve sıkıştırıyoruz. Şimdi tırnak yeni modelimiz bunu aşağıda tutmalı. Böyle düz tırnak ve siz buradan girip aşağıda dediğimse demek aşağıda böyle duracaktı. Müşteri böyle dikkatlice anlatın. Yoksa müşteri kafaya göre sizi yapıyor. Sıkıştırdık, koyduk. Fakat şimdi bizi yandan baktığımızdan bir yükseliş vermek lazım. Yükseliş nasıl verilir? Şimdi anlatacağım. Şimdi bakıyoruz. Bu tırnak, her tırnağımız, mesela burası boş, burası boş gösteriyorum. Böyle bir gidişimiz var. Bu gidiş, bakın burada birleşiyor. Yani burada bir çizgi oluşuyor, değil mi? Bu çizgiye şablon devam ettirmeliyiz. Burada bakıyoruz ve görüyoruz. Böyle bir çizgi. Birinci çizgi bu. Tırnak yükseliş. Yani burada ne kadar yükseliyorsa burada da olacak bir düz parça. Ve burada yani doğal tırnağının bakın bu geçişi düz olması lazım. Burada görüyoruz değil mi? Demek şablon yükselişi doğru verdik. Ve tabii ki bu yerde hiç boşluk olmayacak. Burada da boşluk olmayacak. Öylece o zaman altları sıkıştırabilirsiniz.
Şimdi biz bu şablonu düzgün taktık ve alttan artık sıkıştırmaya başlıyorsunuz. O zaman sizin burada ideal bir şekilde birleşecek. Eğer siz burada düzgün yükseliş vermediniz bademde, o zaman bu iş olmaz. Tekrar ediyorum, bu doğal tırnağının geçişi burada bakın dümdüz olmalı. Ne çok yukarı ne çok aşağı, buradaki göre çizgiye gitmelisiniz. Ve paralel dediğim gibi buradaki olanı da düz olacak. Böyle koyduğumuzdan bakın düz bir şekilde oluşuyor. O zaman bizim şablonumuz bir tık yukarı sadece kalıyor. Sonra kulaklarımız kapatma zamanı. Kapatıyoruz. Eğer sizin kulaklarınız komple kapandıysa ve siz onları burada birleştiriyorsunuz, demek siz şablonu yanlış taktınız. Çünkü olmaması lazım. Bu tırnaka birleşiyor. Demek ki siz çok şablon yukarı kaldırdınız veya aşağıda bıraktınız. O zaman olmaz. Şimdi buradan yukarıdan görüyoruz. Bakın bu şablon çok net, düz, genişlik olarak, yükseliş olarak yandan biz doğru taktık. Bu çok hızlı oluyor. Sadece videoda uzun anlatıyorum. Böyle bir şema kafaya oluşturursunuz. O zaman düzgün işiniz çıkacak. Şablon taktıktan sonra biz net belirtmeliyiz ki kaça kadar tırnak gidecek. Bakın burası dört. Badem olduğu için uzun yapıyorum dört. Direkt dört numara görüyorum ve demek benim tırnağım buraya kadar gidecek. Ve tüm şablonları bütün tırnaka aynı anda aynı sistem yerleştiriyorum. Bütün şablonlar birleştirdik. Herhangi boşluk yok. Herkesin rotası, bakışı da düzgün. Aşağı bakıyor. Dediğim gibi doğru yaptıysanız burada birleşmez. Ona göre şimdi uygulamaya başlayacağız. Şablonu taktık. Şimdi ikinci bölüm videoda nasıl doğru burada uygulama, badem, törpü, nasıl koymak jel, hangi jel kullanmak, doğru sistem nedir? Sonraki videoda izleyin. Bir tane tırnak altmış saniye kuruttuktan sonra öbür tırnakları da aynı yapıyoruz ve dediğim size çok hızlı oluşuyor. Neden? Çünkü bir jel hiçbir türlü akmıyor. Nasıl koyarsanız öyle duracak. O sayesinde siz o uçları hızlıca yapabilirsiniz. İnce fırçayla kendini yardımcı yapabilirsiniz. İnce fırçayla yardımcı oluyorum. Böyle bir geçiyorum. Jel yedi numara, krem jel yedi numara GALAMARKA kullanıyorum. Bazı durumda sıkıştırma mandal kullanmak zorundasınız. Bademde bunu yapmaya gerekmiyor arkadaşlar. Karede onu yapıyorsunuz. Bu yüzden dediğimiz gibi şablon çok net bizi burada oluşturmak lazım. Ona göre de sizin şekli doğru oturur. Bu jel kendini yayılmaz. Nasıl koyarsınız öyle durar. Ama onun sayesinde inanılmaz sert alt tırnak yapısını olacak. Tüm tırnakları altyapı yaptıktan sonra, uzattıktan sonra ikinci aşamaya geçelim. Şimdi uygulandık ve altmış saniye kurutacaksınız. İnce koyması gerekli. Eğer çok kalın sürersiniz, jel kurutmada zorluk yaşarsınız. altmış saniye basıyorum, jelimiz kuruyor. GALASMART jel altmış saniyede kurur. Başka jeller hangi saniyede, hangi makinede nasıl kuruyor hiçbir şey demiyorum. Fakat dediğim gibi bu jel mükemmel bir yapısı var. İstediği şekli tırnakta yapabilirsiniz. Alt yapısı yaptık ve şablonu almak gerekli. Nasıl alıyoruz? İlk önce kulaklarınızı açın. Bir böyle bir tık oynayın ve aşağıda ittirin. Tamam. Yoksa birleşikte gider sizin jel. Tırnakları kırıtırsınız. Dediğim gibi çatlatıyoruz. Aşağıda getiriyoruz. Kulakları açıyoruz. Çatlattıktan sonra aşağıdan alabilirsiniz. Jel yapışkanı bırakar. Tüysüz mendille bu yapışkanı alıyoruz. Ve artık biraz törpü vereceğiz burada.
Demir törpü ve yedek kullanıyorum. yüz kullanacağım burada. Neden? Krem jel çok sert. Bu yüzden yüz seksen yetersiz olabilir. Ve neden her zaman böyle bir törpüyü kullanıyorum? Çünkü bu törpü beş kat daha fazla gücü verir. Bu yüzden o kadar da güç vermeye törpülendiğiniz zaman da kalmazsınız. Normal törpüden çok daha hızlı işlem yaparsınız. Şimdi biz burada üst tabakasını alacağız. Nasıl alacağız? Burada bir tık birleştireceğiz ve bir şema üzerine gitmeliyiz. Badem tırnak ne? O bir üçgen. Yeni sizi çizim yapacağım. Bir tık tam yukarıdan çekmesi gerekli. Şimdi bakın bu uzunluk değil mi? Burada uzunluk hep aynı verildi. Zaten siyah işareti var. Tırnak buradan başlıyor. Buradan başlıyor değil mi? Başlangıç noktalar. Fakat kendini, kendini el nerede bitiyor parmak? Burada. Burada bitiyor. Görüyor musunuz? Tırnak başlangıç nokta burada fakat el bitişi burada oluyor. Bu yüzden nereden bu badem şekli vermek başlaması gerekli? El bittiği yerinde. El burada bitiyor. Bir milim boşluk bırakıyoruz. Ve sadece bakın bu tırnak el bitti. Ve sadece buradan buradan üçgen yaratırsınız. Üçgen nedir? Zaten burası orta. Önce de gördük. Burada bir üçgen veriyoruz. İş bitti. Şimdi bademde bazen biz alttan törpülenmeliyiz. Fakat bu alt yapısı olduğu için biz sadece ucudan veriyoruz. Bakın bu üçgen şekli veriyorum. doksan derece tut-, törpüye tutuyorum ve yukarıdan bakıyorum. Ve sadece bu üçgeni oluşturuyorum. Sivri oluyor. Evet, biraz tuhaf görünüyor. Fakat asas yapısı budur. Şimdi yana geçiyorum. Fazlalık olmaması gerekli. doksan derece yeni törpüsünü tutuyorum. Ve şimdi buradan yukarıdan birazcık da malzemeyi azaltıyorum. Şimdi bakın doğru badem şekli verdim ve biz ne görüyoruz? Tırnak bir tık yukarı gibi gidiyor. Gayet normal. Sonra ne olacağını göreceksiniz. Yukarıdan bakıyoruz. Net, paralel, paralel fazlalıkları aldık. Dediğim gibi tır elimiz bittiği yerinde bakın sadece burada başlıyorsunuz bu üçgeni yapmaya ve yaptığınız zaman da net doksan derece törpü tutacaksınız. Sonra yandan baktığınızda biz ne göreceğiz? Çevirelim elimize. Net ne görüyoruz? Burası paralel devam ediyor mu? Devam ediyor. Çünkü burada çok fazla içeri girersiniz, problem oluşur. Ve tırnak buradan bir tık yukarı gidiyor. Öyle de bir paralelimiz oluşuyor. Tümü de aynı işlemi yapıyoruz. Bir tırnakları törpülendik dediğim gibi ve şimdi içeriden bakması gerekli. Bakın ne kadar ince ve temiz tırnaklar. Bu işte şablon sistem. Şablon gibi böyle bir başka temiz ve ince yapamıyoruz. Burada baktığımızda bakın burada ne görmeliyiz ki? Biraz düz. Şimdi bu altyapısı törpü koyduğumuzda yukarı aşağı bir taraf olmaması gerekli ve ince olması gerekli. Altyapımız sert ve artık hazır. Fazlalık tozu alabilirsiniz. Şimdi üst tabakası biz sıvı jelli yapacağız. Fluid jel. Şimdi baktığımızdan görebilirsiniz belki burada birazcık pırıltı var. Biraz sim eklediler. Gül kurusu, dumanlı gül kurusu ve hafif hafif simleri göreceğiz. İlk önce biz ıslak zemin bırakıyoruz. Islak zemin yapıyoruz ve geçiyoruz.
Islak zemin geçtikten sonra bu jel şeffaf ve kendi kendine yayılıyor. Bu yüzden direkt oturdu. Fakat burada bir ekstra bir damla alıyoruz. Aldık ve şimdi onu da yayınlayacağız her yerde. Ne orta ne dibe doğru, ikisi arası öyle bir tırnak malzeme ekledik. Koyduğumuz zamanında çok dikkatli etmesi lazım ki törpümüz hiç kalmasın neredeyse. Bu yüzden jeli sol, sağ ekleniyorum. Yanlara geçiyorum yay şekli. Zaten görüyorsunuz jel kendini çok hızlı bir şekilde oturuyor. Çünkü sıvı bir jel. Tırnak kesinlikle aşağıda tutması gerekli. Neden? Çünkü o zaman kütükle değebilirsiniz. Ve böyle böyle geçiyorsunuz aşağı. Şimdi jel koyduk ve kendini yayılıyor. Dediğim gibi artık törpülenmeye gerekmiyor. Siz sadece ince fırçayla kendinize böyle bakarak da yardımcı olun. Nerede malzeme eksik, nerede fazla öyle kaydırırsınız. Jel zaten kendini kendini yayılır ve oturuyor. Koyduk, çeviriyoruz. Standart bir işlem. Alttan yanlarından ortaya gelecek ve böyle de ortaya gelecek. Bakıyoruz ve çok azıcık böyle bir destek fırçayla yardımcı oluyoruz. Bitti. Tırnak oturdu, oluştu. Artık bunu kurutabiliriz. altmış saniye yeterli. Tırnaklarımıza aynı işlem yapıyorum. Islak tavanı oluşturduk. Aynı bir damlasını alıyorum, ekliyorum. Destek fırça kullanıyorum ve kurutuyorum. Tırnak hazır. Dediğim gibi sadece ince fırçayla destek olabilirsiniz. Şimdi tırnaklarımız hazır. Bakarsak her şey yapıldı. İkinci, üçüncü, beşinci törpü gerekli mi değil mi siz karar verin. Şimdi eğer yandan bakacaksak, yandan bakacaksak bakın tırnak düz duruyor, ince duruyor. Yanlarımız var. Burada da okey. Ve böyle de baktığımızdan ince, çevirdiğimizde içi tertemiz olması gerekli. Tertemiz. Burada o ben önce çizdim uzunluk o nokta, onu da sileceğiz. Böyle bir tırnak doğrudur. Cleanser alıyorum ve tüysüz mendille jelinin yapışkanını alıyorum. Daha da güzel parlamaya başlıyor ve törpülenirsiniz, törpülenmezsiniz <laughs> bilmiyorum. Çünkü benim durumumda törpü hiç gerekmiyor. Burada hatasız işlem yapıldı. Siz de aynı yapabilirsiniz. Neden? Çünkü alt jelimiz çok sert ama uçta böyle yaygın bir malzemesi var. O güzel oturuyor. Yeterli ki düzenli koymasını. Top kat sürebilirsiniz. Eğer törpü gerekliyse törpü de kullanabilirsiniz. Şimdi dikkatli bakıyoruz. Burası bir paralel, hatırlarsınız şablon bu şekilde bu hizada koyması gerekli. Onun sayısı da tırnak düzgün oturuyor değil mi? Alttan biraz alabilirsiniz. Burada baktığımızda bakın yükseliş fazla olmuyor. Düz çizgi oluşuyor. O sayısından tırnak güzel görünüyor.
Ve eğer burada törpü geçeceksiniz, eğer sizin durumda törpü gerekliyse törpü nasıl geçersiniz? İlk ilk önce iki paralel oluşturacaksınız. Sonra da alttan, burası mesela alttan geçeceksiniz. Neden? Çünkü bu bir badem. Ona göre devam edebilirsiniz. Dediğim gibi tırnaklar hazır fakat yüz otuz iki Gala krem oje kullanmak istiyorum. Dediğim gibi bu boya falan değil. Bu bir oje, yumuşak malzemedir. İçten ben bir hafif bir dizayn yapacağım. Böyle ince fırçayla yaklaşıyorum, geçiyorum ve ombre şekilde yerleştiriyorum. Azaltarak öyle öyle gidiyorum. Tüm tırnak burada yaptık. otuz saniye kurutacağız. Burada da aynı işlemi ne yapıyoruz? Uygulamamız bitti ve şimdi sadece top kat süreceğiz. Dediğim gibi burada krem oje ekledim ve ona göre de sadece top katlı kapatalım. Protez olduğu için herhangi top katlı kapatabilirsiniz. Benim kullanacağım bir top kat kullanacağım. Neden? Biraz yoğun ve sürmesi kolay oluyor. Fazlalıkları atıyorum. Parmak alıyorum, aşağı tutuyorum, doğru noktaya geliyorum, fırçayı açıyorum, dibe geçiyorum ve kalan malzemeleri her yerde geçerek fırça açarak geçeceğim ve kurutacağım altmış saniye veya otuz saniye eğer cihazınız güçlüyse. Tamam, tırnak hazır. Şimdi yağ biraz sürüyoruz. Galaya kullanıyorum. Fazla sürmeye gerekmiyor. Azarcık sadece. Öyle bir elimiz hazır oldu. Protez tırnak işlem törpüsüz gala e, jelli hazırdır. Badem şekli şablon sistem.